Bazıları çıkıyor, demokrasi sadece sandık değildir diyorlar. Gidin okuyun, araştırın o günün gazetelerini. Merhum Menderes'e de aynını söylediler. Açtım, baktım, okudum. Bugün bize nasıl bazı densizler çıkıp da sizi biz bile kurtaramayız diyorlarsa aynı şeyin merhum Menderes'e de söylendiğini göreceksiniz. Kefenini alıp yola çıkanlar için kurtaracak insana ihtiyaç yoktur. Biz kurtarıcı aramıyoruz. Bize bu hitabı yapanlar kendilerini kurtaracak olanları arayıp bulsunlar. Kaldı ki biz Endülüs medeniyetinde orada Endülüs'teki şu kutlu ifadeyi önce öğrensinler. La galibe illallah. Bunu öğrensinler. Allah'tan başka galip yoktur. Tek galip o. Bugün nasıl manşetler atılıyorsa o günde aynı manşetlerin atıldığını göreceksiniz. Bugün nasıl yalanlar dolaşıma sokuluyorsa o günlerde de aynı yalanların gençlerin kıyma makinelerinde öğütüldüğü yalanlarının dolaşıma sokulduğunu göreceksiniz. Gezi olaylarında onu demediler mi? Gençler şöyle öğütülüyor, böyle öğütülüyor, şöyle dövülüyor, böyle dövülüyor. Bunları söylemediler mi? Hala söylemiyorlar mı? Aynı şeyleri söylüyorlar. Bugün nasıl bir el gençleri sokağa itmek istiyorsa, üniversiteleri karıştırmak istiyorsa o günde aynı elin gençlere kıydığını göreceksiniz. Ama şunu da herkesin bilmesini istiyorum. Bugün demokrasiye çok ama çok sağlam şekilde sahip çıkan bir iktidar iş başında. Bakın açık ve net söylüyorum. Hukuk içinde özgürlüklere sınırsız saygımız var. Hukuk içinde. Ama hukuk dışında başkalarının özgürlük alanlarına eğer müdahale edilirse tüm güvenlik güçlerimizle bizler de hukukun verdiği yetkiyi sonuna kadar kullanırız. Bunu özellikle söylüyorum.
Çünkü ülkemizin refahını, huzurunu bozmaya kimsenin hakkı yoktur. Eğer kamu düzenini bozmaya birileri yelteniyorsa kusura bakmasın. Karşısında kamu düzenini sağlamakla mükellef olan güvenlik güçlerimizi bulurlar. Bugün demokrasiye sahip çıkan bir millet var. Demokrasiye sahip çıkan bir gençlik var. Ülkesini seven demokrasiye bağlı kurumlarımız var, kuruluşlarımız var. Özel sektörümüz var. O bayat senaryonun Türkiye'de başarı sağlama imkanı ve ihtimali kalmamıştır. Bunu bilmeleri lazım. O kapı artık tamamen kapanmıştır. Türkiye <clears throat> artık güçlünün haklı olduğu değil, haklının güçlü olduğu bir ülke konumuna yükselmiştir. Sesi çok çıkanın istediğini yaptığı, bir avuç seçkinin, elitin, imtiyazlının dayatmalarda bulunduğu bir ülke değiliz artık. Bugün Türkiye 76 milyonun bir olduğu, beraber olduğu, birbirine eşit, birbirine kardeş olduğu bir ülke konumuna yükselmiştir. Zira 11 yıl içinde çok önemli reformlar yaptık. Çok büyük bir dönüşümü gerçekleştirdik. Ekonomiden demokrasiye, yargıdan dış politikaya kadar her alanda 27 Mayıs vesayetinin izlerini sildik. 27 Mayıs'ın, 12 Eylül'ün, 28 Şubat'ın gölgelerini büyük oranda ortadan kaldırdık. Bakın burada samimiyetle bir alandaki başarısızlığımızı huzurlarınızda açık açık ifade etmek istiyorum. Her alanda köklü reformlar yaptık. Her alanda 27 Mayıs'ın ve diğer darbelerin vesayetini ortadan kaldırdık. Ana muhalefeti mevcut muhalefet partilerinin zihniyetini değiştirmede, dönüştürmede başarısız olduk. Onu başaramadık. Muhalefet partilerine bakın. Üzerlerinde hala 27 Mayıs'ın, 12 Eylül'ün, 28 Şubat'ın gölgelerini ve tozunu taşıdıklarını görürsünüz. Şimdi 28 Şubat'ta sermayenin katkısı yok muydu? Yazılı ve görsel medyanın katkısı yok muydu? Hani bazı beşliler vardı biliyorsunuz. Beşli çeteler diye başlıkların atıldığı dönem. Yok muydu? Ben onlar niye yargılanmıyor diye hala şaşıyorum.
28 Şubat'la ilgili niye onlar hesaba çekilmiyor diye merak ediyorum. Aynı şekilde işte CHP'ye bakın. 12 Eylül'ün 33. yıl dönümünü gerçekten çok anlamlı bir ziyaretle kutluyorlar. Bir taraftan CHP ile ilgili bir kutlama diyorlar, bir taraftan da çok anlamlı bir ziyaret. Nereye? Mısır'a. Daha yeni darbe yapmış bir yönetime hayırlı olsun ziyaretine giderek 12 Eylül'ü çok büyük coşku ve dayanışmayla yad ediyorlar. Çok enteresan. Mısır'da CHP heyetine en son ne zaman iktidar oldukları soruluyor. CHP'liler cevap veremiyor. Geleceğe bakalım diyorlar. CHP'liler hatırlamaz ama ben buradan hatırlatayım. CHP en son biliyorsunuz onlar tek partili dönemlerin iktidarıdır. Çok partili dönemde hiçbir zaman tek başına iktidar olamamışlardır. Ve onunla da en son tarih 15 Mayıs 1950'dir. Menderes'in iş başına geldiği güne kadar onlar iktidar oldular. Çünkü onlardan başka parti yoktu. Tek partiydiler ve onun için de iktidar oldular. O günden sonra bir daha böyle bir iktidar göremediler. Bu gidişle de zaten Allah'ın izniyle bu millet onlara ebediyen tek başına iktidar vermeyecektir. Ben buna inanıyorum. Zira darbelere çanak tutanlara bu millet hiçbir zaman iktidarı vermedi. Bundan sonra da vermez, vermeyecek. CHP heyeti bunu Mısırlılara anlatabilseydi, belki Mısır'daki darbeciler de bundan ders alırlardı. Değerli kardeşlerim, bizler bu ülkede Allah'ın izniyle bir kez daha demokrasinin kesintiye uğratılmasına müsaade etmeyeceğiz. Ben inanıyorum ki bu ülkenin gençleri de, bu millet de demokrasiye çok güçlü şekilde sahip çıkacak. Yeni 12 Eylül'lerin, 28 Şubat'ların, 27 Mayıs'ların yaşanmasına müsaade etmeyecektir. Geçmişte olduğu gibi azınlığın çoğunluğa hükmettiği, azınlığın çoğunluğa zulmettiği bir dönem inşallah gelecekte Türkiye'de yaşanmayacaktır. Şunun da altını kalın çizgilerle çiziyorum.